Şöyle diyebilirim, ben aslında küçüklüğümden beri iğneden korkan bir insanım. <laughs> Öyle bir dezavantajım vardı. Hani yapamam gibi geliyordu. Kan görmekten hiçbir zaman bir korkum çıkmadı. Ameliyatlara da girdim ben bu yıl içinde. O konuda herhangi bir sıkıntı yaşamadım ama mesela kendim biliyorum ben bir cerrah olamam. Yani cerrahlıkla ilgili fazla bir şeyim yok ama bir pediatri belki, çocuklar aram çok iyidir. Ama dediğim gibi akademisyenliği düşündüğüm için özellikle üniversite kalıp çalışmayı daha çok tercih ediyorum. Temel bilimleri, özellikle genetik ve nörolojiye karşı bilgim var. O konuda çalışmayı düşünüyorum. Özellik olarak da ben araştırmayı çok seven bir insanım. Küçüklüğümden beri hep bilimle ilgili çalışmalar yaptım. Hayatım hep bilim insanlarının hayatlarını okumakla geçti. O yönden bence yani tıp üzerinde araştırma yapabilme yeteneğim olduğunu inanıyorum. Yani bu beni daha da ileri taşıyacağına inanıyorum.
Zaten hani kendimizi sürekli geliştirmemiz gerekiyor bu mesleği seçiyorsak. Çünkü zaten tıp sürekli değişen ve gelişen bir bilim olduğu için sürekli araştırma yapmamız ve kendimizi geliştirmek için gerçekten çok uğraşmamız gerekiyor. Benim de tıptaki hani olumlu olarak gördüğüm özelliklerim, ben insanlara yardım etmeyi gerçekten çok seviyorum. Özellikle çocuklarla ilgilenmeyi çok seviyorum. Zaten çocukken de hep çocuk doktoru olmak istiyordum. Ve o yüzden hani diğer insanlar için bir şeyler yapmak, dünya için gerçekten bir şeyler yapmayı gerçekten çok istediğim için bu mesleği seçtim. Ve gerçekten şu an burada olduğum için çok mutluyum.
Yani şöyle, ben aslında olur olmaz şeylere panikleyen, stresli bir insanım ama konu başka birisi olunca daha sakin oluyorum nedense. Ve hani bu konuda ya çok fazla panik yapmamak, gereksiz yere panik yapmamak gerekiyor öncelikle. Yani ileride bir hastayla karşılaştığımız zaman ya sakin olmamız lazım hani öncelikle.